Ülkemizin içinde olduğu siyasi iklimde bir barış ihtiyacının olduğu bir gerçek. Bu zaten hepimizin bilincindeydi. Elbette sürecin adı konmamış bir süreç var ortada ve bu sürecin tarafları, muhatapları var. Onlar bir takım görüşmeler gerçekleştiriyorlar. Ancak biz sivil bireyler olarak, sivil toplum olarak elbette bunun dışındayız. O yüzden biz aslında süreçten bağımsız olarak kendi barış talebimizi dile getirmek üzere, oluşturmak üzere, bunun üzerine konuşmak üzere böyle bir çalışmayı başlatmayı düşündük. Bir grup arkadaşın çağrısıyla bir araya geldik. Birkaç toplantı yaptık ve zamanla sayımız arttı. Şu anda tam rakamı bilemiyorum ama en son baktığımda 100 civarındaydık. Daha da artıyor bu rakam. Birlikte barışı konuşmak üzere böyle bir barış forumu düzenlemeye karar verdik. Sonuçta kurumsal bir kimliğimiz yok ve kurumlar üzerinden de oluşturmamayı kararlaştırdık. Çünkü meslek odaları, işte partiler veya sendikalar, diğer hak örgütleri kurumsal olarak bir araya geldiğinde elbette uyulması gereken başkaca aşamalar oluyor. İstedik ki bu kurumlardan bağımsız sadece bireysel olarak katılım gösterilen bir süreç olsun. Dolayısıyla da şu anda geçici bir çalışma sekreteryası oluşturuldu. 5 kişiden müteşekkil. Biz şu anda mümkün olduğunca bütün partilerle, sendikalarla, hak örgütleriyle, ulaşabildiğimiz herkesle görüşerek katılımlı bir biçimde bu forumu gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Dün İzmir Barosu önünde serbest kürsüde bir basın açıklamasıyla duyurduk Barış Forumu çağrımızı. Katılımlı da bir açıklama oldu. Barış Forumumuz Cumartesi günü, 15 Mart Cumartesi günü Yeşilyurt'ta Mustafa Necati Bey Kültür Merkezi'nde gerçekleşecek. Oraya herkesi bekliyoruz. Yani barış üzerine söz söylemek isteyen herkesin orada olması bizim için önemli. Şimdi devamı konusunda şu anda tabii ki bir takım fikirler var ama bu yaşayan bir organizma olsun isteniyor. Dolayısıyla oluşmuş bir kalıp yok bu anlamda. O yüzden hani hatta bu bir meclis mi olsun, işte bir kalıcı bir şey mi olsun diye konuşuldu ama bütün buna akışta karar verilmesi, yani oraya gelecek kişilerin fikirleriyle, önerileriyle, katkılarıyla bu sürecin şekillenmesi daha sağlıklı geldi. O yüzden hani şu anda planlanmış olan sadece cumartesi günü saat 2'de bir araya gelip barış üzerine konuşmak.
Ha, farklı görüşler tabii ki, yani sonuçta hepimiz de tam olarak aynı görüşlerde değiliz. Ama önemli olan bizim bireyler olarak barıştan ne anladığımızı birbirimize söylememiz. Yani çünkü sonuç itibariyle çatışan tarafların silahı bırakması barış değildir. O sadece bir geçici durum, ateşkestir. Tamam, iyi bir şeydir. Ama barışın gerçekten kalıcı bir biçimde hayatımızda olması için başkaca, yani hem hukuksal değişikliklere ihtiyaç var, hem toplumsal hayatta bir takım değişikliklere ihtiyaç var. Gerçekten barıştan ne anlıyoruz? Ne olursa kendimizi barış içinde hissedeceğiz. Bunu konuşmak önemli. Bu yüzden de mümkün olduğunca aslında farklı kesimlere ulaşmak istiyoruz. Çünkü diğer türlü biraz kendi mahallemize konuşur oluyoruz. Birbirimize anlatmış oluyoruz. Oysa ki farklı görüşten, farklı bakıştan insanlar da orada olursa eminim ki zenginleşecektir fikirler. Yeter ki fikirlerini barış ortamı içinde hak ve özgürlüklere saygılı bir biçimde dile getirsinler. Beklentimiz bu. Elbette ki farklı görüşlere açığız. Yeter ki bunlar doğru dürüst ifade edilsin. Ama elbette ki hani bu tek seferde o gün konuşalım bitsin olayı değil. Bu tabii ki sürece yayılması gereken bir şey. Oraya ne kadar istesek de sonuçta bir salon, yani sanıyorum 300 kişilik bir salon. Hani belli bir kapasitesi var. Elbette ki herkese bu forum günü ulaşmak mümkün olmayacaktır. Ama orada olgunlaşan düşüncelerle elbette ki daha farklı kesimlere ulaşmak, bunu gerçekten sokaktaki insanın konuşacağı bir mesele haline getirmek bizim hani aklımızda, yüreğimizde olan bir şey ama dediğim gibi süreç bunu belirleyecek. Daha önce de benzer süreçler bu ülkede yaşandı. Maalesef iç veya dış siyasi gelişmelere göre birçok bir anda süreç dediğiniz kesintiye uğrayabiliyor, başka türlü bir şeye dönüşebiliyor. Daha önce pek çok örneği yaşandı. Dolayısıyla biz kendimizi sivil bireyler olarak, çünkü sivil yanımız bu işte ön planda, bu sürecin mümkün olduğunca dışında tutarak devam etme. Yani tarafları süreç bitmiştir dese dahi biz bunu konuşmaya devam etmeliyiz. Kafamızdaki şey bu. Çünkü çok fazla değişken var ve sonuç itibariyle doğrudan taraflar bize sormuyor. Bizim görüşümüzü ne kadar dikkate alıyor bu tartışılır ama biz süreçten bağımsız olarak kendi barış düşüncemizi eğer olgunlaştırıp yaygınlaştırabilirsek toplum gerçekten barışı sahiplenecektir. Ve barışı sahiplenen toplumda elbette Mutlaka siyasi iktidar üzerinde, muhalefet partileri üzerinde genel olarak etkili olacaktır. Ama bu tabii ki uzun vadeli bir süreç olacak. Ben gerçekten herkesi barış üzerine düşünmeye ve konuşmaya davet etmek istiyorum. Yani burnumuzun dibinde bombaların patlamıyor olması bizi bu durumdan azade kılmıyor. Bunun pek çok örneğini geçmişte yaşadık. Ankara'nın göbeğinde işte hani barış için yürüyelim derken insanlar telef oldular. Çok fazla örnek var. Kalıcı barış gelmediği sürece maalesef bu tarz şeylerin devamı da gelecektir. O yüzden bu sürece mümkün olduğunca lütfen katılım sağlayalım. Kendi görüşümüzü ifade etmemiz orada önemli. O yüzden 15 Mart Cumartesi günü Barış Forumu'na herkesi bekliyoruz.